Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Amerikalı Rubin demek ki Türkiye'den korkuyor, Türk savunma sanayisinden korkuyor. Rubinler korksun, Türk savunma sanayisi daha da güçlensin dedi. Türk savunma sanayisinde yapılan çalışmalardan gurur duyduğunu kaydeden Sarıgül, Türk düşmanı Rubin, Türk savunma sanayi Amerika Birleşik Devletleri için tehdittir, önlem alınması lazım dedi. Türk savunma sanayinin güçlendiğinden Amerikalı Rubin'in rahatsız olduğunu görmek, beni olağanüstü gururlandırdı. Demek ki doğru yoldayız. Türk savunma sisteminde yapılan çalışmaların artarak devam etmesi, Türkiye için onur ve gururdur. Bir ülke, kendi savunma sanayisini özgür, mutlu bir şekilde yapabiliyorsa bu, Türk vatandaşı olarak bizim güvende olmamızın önemli bir göstergesidir. Türk düşmanı Rubin, özellikle Türk savunma sanayi Amerika Birleşik Devletleri için tehdittir, demesi bizim için onur ve gururdur. Amerikalı Rubin demek ki Türkiye'den korkuyor, Türk savunma sanayisinden korkuyor. Rubinler korksun, Türk savunma sanayisi daha da güçlensin ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.